Zirvesi varabildi mi? Varamadı. Ne oldu Aristo? Ne oldu Sokrat? Ne oldu Eflatun? İmam-ı Rabbani der, ahmak Eflatun. İsa Aleyhisselam geldiği zaman dediler ki ölüleri diriltiyor. Yapma ya dedi. Tıpta sen zirvesin. Bu adam peygamberim diyor. Doğru mu diyor. Yahu dedi siz gördünüz mü? Gördük. Gördüyseniz ölüyü diriltiyor, inanın dedi. Çünkü ben tıpta en ileriyim dedi. Daha ben bu işi yapamadım. Demek ki bu Allah'tan gelmiş. O zaman sen de buyur önümüze geç, beraber inanalım dediler. Yok dedi, ben nefsimi arındırmışım dedi. Filozofluk yapıyorum <laughs> dedi. Beni de daha dedi böyle süzgeçten geçirecek adama ihtiyacım yok dedi. İmam Rabbani ahmak Eflatun. Nahnul mühezzebun. La hacete bina alâ men yüzümler. Neler kaybetti Eflatun. İbn Sina ile Farabi ne dediler? Bu alemin evveli yok dediler. Allah gibi Allah'a ortak etti. İmam Gazali ne diyor? İbn Sina, Farabi bu alemin kıdemine kail olduklarından kafir oldular diyor. İmam Rabbani de bunu naklediyor. Akılla, felsefeyle, mantıkla, zeka ile çalışmaz. Bu kapı aşılmaz. Bu eşik aşılmaz. Bu eşik ancak ittiba, uymak, aklı vahye uydurmakla aşılır. Benim aklım, benim yorumum, benim beynim aklım almıyor lan olmaz. O zaman işte koca Süleyman Ateş bu kadar tefsir yazıyor, bu kadar kitap yazıyor, bu kadar hoca olmuş. Ama ne diyor? İsa Aleyhisselam'ın gökte olduğunu ve geleceğini inkar ediyor. Bu kadar hadis var, bütün Kur'an'a hadis dolu. Diyor ki havada nasıl yaşasın diyor. Atmosferde diyor oksijen yok diyor, ölmesi lazım. Bu kadar büyük bir profesör olup da Allah'ın İsa Aleyhisselam'ı oksijensiz yaşatamayacağını aklı almadığında, takıldığı noktada bütün hadisleri inkar ediyor o aklına göre. İbn Sina yapar tabii. İbn Sina, Farabi, akıl ve felsefe burada tökezler. Ekdam erbabil hicakel hazefi ve mellezî temkînû ya esefi diyor İmam-ı Rabbani. Akıl, mantık, felsefeyle bu yolda gidenlerin ayakları alçıdan ayak, saksıdan ayağa benzer. Bu ayak ne kadar gider, teessüf ederim diyor. Allah bize bir ayak vermiş, ne biçim gidiyoruz atmaca gibi. Öbürü de takma saksıdan ayak, alçı yapmışlar. Nasıl, ne kadar gidecek bu adam? Gel koş yarışa gir diyebilir misin bu adam? Akıl burada durur. Evliyaullah'a uyacaksın. Onların hallerine tabi olacaksın. Dostlara bakacaksın. Seyyid Bedevi Hazretleri, Tanta'da Evliyaullah'ın reisi, dört kutuptan biri. Ahmed el-Bedevi. Koca İbn-i Dekîk-il İd en büyük fıkıhçıydı. Şafiilerin kadısıydı, Mısır'ın kadısıydı. Allame, allame. Ahmet Bedevi Hazretleri'ni şikayet ettiler. Dediler tavanda duruyor, devamlı zikir ediyor göğe, cemaata gelmiyor. Olur mu öyle şey dedi, bunu bir inceleyelim dedi.
Cemaate gelmiyor. Niye? Bir namazda Mekke'de, bir namazda Medine'de, bir namazda Evliyaullah ile içtimada, bir namazda dağlarda, bir namazda adalarda. Ne anlarsın evliyanın içinde? Tam geldi zaten Ahmet Bedevi hiç yüzünü açmazdı. Yüzünde bir ilahi tecelli vardı. Gören tak ölüyordu. Devamlı peçeliydi. Tarasın üzerinde durur. Gökle Allah, sema Allah'ın dua mahallidir. Orayla araya perde yok. Olmasın, üstü açıktır. Böyle durur. Koca İbn-i Dekîk geldi. O zamanın en büyük alimden. Geldi. Efendim işte soru soracak. İşte niye cemaate katılmıyorsunuz efendim? Şudur budur, fıkıh mıkıh istişare yapalım derken hiç daha bir şey yok. Bir geldi baktı ki başı örtülü, kafası kapalı, böyle bir haller bir şeyler. İçinden geçirdi yani. Biz de kalktık Kahire'den geldik Kazıl Kuzat. Yani bu deli gibi bir şey. Bizi de getirdiler buna. Bu nedir? Hiç daha bir şey yok. Hemen ne dedi? Mecaninu gayra enne cununehum azizun ala atabihi yescudul aklu. İbn-i Dakikili tak aşağı. Yattı. Ne dedi? Deliler, deliler dedi. Hiçbir şey dediği yok onun. Deliler ama dedi, onların deliliği o kadar değerlidir ki akıl onun önünde secdeye kapanır dedi. Tak yattı yere. Bir delilik ki akıl onun önünde secdeye kapanır. Burada akıl durur. Burada vahiy devreye giriyor, evliyada ilham devreye giriyor, keramet devreye giriyor. Peygamberde mucize devreye giriyor, evliyada keramet devreye giriyor. Senin aklın, mantığın bunu çözebilir mi? Ne anlayacaksın sen? Efendi Hazretleri 30 sene evvel bana bir şey söylemiş, onu bugün görüyorum. Gaybı bilmez. Allah bildirirse bilir. Bildirmiş işte. Şöyle olacak dedi çıktı. Böyle olacak dedi çıktı. Elimde dünya kadar delil var. Bu insan seninle bir mi? Senin aklın buna erer mi? Hiç olmayacak zannediyorsun. Böyle olacak dedi. Şimdi oldu. İman edeceksin, ittiba edeceksin, uyacaksın, uydurmayacaksın. Kardeşim sen ne kafana göre hareket ediyorsun? Sana peygamber gönderdi. Peygamber de varisleri bıraktı. Bitti. Burada aklım almıyor. Ondan sonra efendim neymiş? Bu gemiler karadan, ya orada keramet devreye giriyor. Bunlar tarihe göre hesap yapıyor. Şu kadar saatte şu kadar ağaç kesilecek, yontulacak. Yolun üstündeki ağaçların kesilmesi var. O zaman ormanmış Kasımpaşa. Bu ormanlar kesilecek bilmem ne. Bir gecede, ertesi gün orada orman vardı. Bir gün sonra bakacak ağaçlar kel olacak. Oradan yağlanacak, şey edecek, kazıklar şey bilmem ne. Bir hesap, bir kitap mantıken diyor bu inmez. Onun için peki soruyoruz. Tarihi bir gerçek olarak ey tarihçi beyefendi, bu gemiler buraya indi mi? İndi diyor.
Nasıl indi? İşte onda diyor ihtilaf var. Ya ben nasıl indiğini sormuyorum sana. İndi mi soruyorum sana. Hazreti Fatih'in tabii keşfi var, keramet. Akşemseddin neydi? Herkes dönelim dedi, bırakalım dedi. Macaristan'dan yardım kuvveti geliyordu. Dediler ki geldiler bütün bizi buralarda kesecekler. Büyük Haçlı orduları toplandı. Yetişseler biteceğiz, ya biz fethedeceğiz, fethedemezsek biz bittik. Osmanlı bitti, ordu bitti. Hazreti Fatih bu kadar tehlikeyi nasıl göze aldı? Evliyanın müracaatı. Akşemseddin'e dedi ki, Efendi Hazretleri, bana kesin bir şey söyle. Bütün ulema toplandı, ulema, bazı veliler de var. Kırdırmayalım askeri burada, çok şehit veriliyor. Muhasara uzun sürdü, kaç gün? 50 küsur. Dönelim. Akşemseddin ne dedi? Fatih yine ısrar, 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 ısrar. Baktı ki artık bir gün sonra bir daha geliyor çadıra, iki gün sonra bir daha geliyor. Ne olacak, ne olacak? Akşemseddin ne dedi? Şu gün, şu saat. Ebu Ayyub el-Ensari'nin mezarını bul, Efendi Hazretleri'nin mezarı kaybolmuş, ne olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Dedi, seccadeyi meğer üstüne sermişik dedi. Kaz burasını dedi. Bir kazdı, Ebu Ayyub el-Ensari küfi hat ile çıktı. Hazretin ayağı çıktı. Fatih uzattı ayağını öpme, Eyüp Sultan Hazretleri ayağını çekti. Bunlar canlı bunlar. Büyük sahabi. Senin aklın bunları almıyor diye inkar mı etmen lazım? Her şey akılla mı? İdraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sikleti çekmez. Sen kuyumcu tartısıyla patates çuvalı tartarsan değil teraziyi, bütün o teraziyi üzerine koyduğun tezgahı da devirirsin. Yapma. Kafayı çatlatma. Uy! Bak biz elhamdülillah, benim de kafam biraz çalışır. Efendimiz bu bana göre çok zekidir buyurur benim katımda. Fakat ben bu zekayı hiç uydurmaya kullanmadım. Hep uymaya kullandım. Allah beni uymaktan ayırmasın. Eğer ben de kendi kafama uydurmaya kalksam herhalde İslamoğlu'ndan aşağı bir şey olmazdım yani. Veya Yaşar Nuri'nin benden ne fazlalığı var? Gelsin çat çat sustururum yani. Lafta da ebeliyim çok. Ama onlar hür akılla uydurdukları için ben oraya giremiyorum o sahalara. Ben kısıtlıyım, ben sınırlıyım, ben uyumaya mecburum. Aklımın almadığı yerde de Efendi Hazretleri bir şey buyurdu. Bitti. Akla mantığa yoramazsın Efendinin sözünü. Bu Evliyaullah, bu kutup, ektabın başı, dünyanın gavsı bu. Misli yok bunun. Alem ittifak etmiş. Onun için itaat, ittiba, sonra muhabbet. Söz dinlersen, uyarsan Allah da seni sever. Yok efendim ben kendi kafama gideceğim, aklım almadığı yeri inkar edeceğim dersen dinden, imandan çıkarsın.
Yani koca İbn Sina'lar, Farabiler felsefeyle sapıttılar da şimdiki bu akılcılar, mantıkçılar onların zerresi kadar felsefe bilmezler. Bunlar nasıl yol bulacak? Felsefe ne zaman insana yol buldurmuş? Mantık, kıyas ne zaman doğru yol buldurmuş? Buldurmaz. O zaman vahye ne lüzum var? Allah bizi zorluktan kurtardı. Bize demedi ki Allah araştırın da bulun. Kurban olduğum bize dedi ki siz çok kafanızı yormayın. Ben size doğruyu indirdim, siz onu anlamaya kafanızı yorun. Doğrunun ne olduğunu aramaya kafa yormayın. Doğruyu gönderdim, onu anlamaya kafa yorun. Ne kadar basit oldu işimiz. Ama biz bir kaşık suda fırtına çıkarıyoruz. Biz kendi içimizde bunalım çıkarıyoruz. Allah muhafaza. Hak meydanda. Resul'e uyulacak. Sallallahu aleyhi ve sellem. Peki. Demek ki bu kapıya gelen helaktan korkmaz. Siz